Bantlarından yapışkanlı olan tarafını direkt elimize sarıp kestiğinizde boncukları bakın bu şekilde yapıştırdığınızda tutacaktır. İşiniz bittiği zaman tekrar bunu kaldırdığınızda daha sonradan yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların şeffaf veya farklı renklerinde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarım bir de bakın onu da yine bugün denedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bazen nasıl yapışık tutuyorsunuz boncuklar düşmeden diye soran arkadaşlar var. Evde bulunan herhangi bir yüzüğe çift taraflı bantımızdan alarak ne kadar istiyorsanız ölçüsünü, bu kenarı biraz daha düzgün olan yerinden keselim. Ona göre daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Bantlarınızı burada hemen bunu da göstermiş olayım. Bakın çift taraflı bantımızda herhangi bir yüzüğünüze veya aparat olabilir. Taktığınızda arkadaşlar bakın tek tarafını çıkarttık mı yine bunu da boncuklarımızı eğer bu şekilde kullanmak istiyorsanız yapıştırarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu da çok kullanışlı oldu. Boncuklarımız çok güzel, solmayan boncuklardan, kesme boncuklardan. Bunlardan inşallah yapımına başlayarak geçelim. Arkadaşlarım bugün Cenk'in yazmalarından olan beyaz yazmaya çalışacağız modelimizi. Sizler bunları istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz örtülerinizde. Bakın burada bazı modellerimizi yaparken devam ediyorum. Sık sık video çektiğimiz